Küçük ev sitesi gibi bir şey yaparız. Bu arada arkadaşlar önceki videoda bu villayı yapmıştım ya. Bu villayı kendime sahiplendim. Satmayacağım tabii ki. Yani arkadaşlar villa o kadar güzel ki yani. Allah düşünemiyorum. Şöyle suları da açalım. Sular da gitsin havuza. Ama arkadaşlar villaya bakın, cidden bebek yani. Güzel değilse söyleyin. Güzel bence. Ben bayağı beğendim. Bu arada arkadaşlar burayı kendi odam yaptım. Bura normal bir mutfak. Bura normal bir oda. Bu odaların ardında bu arada tuvaletler var arkadaşlar. Hemen villamızın içini gösterelim. Şimdi bura tuvalet. Bura oda. Odaya çıkan tuvalet var bu arada arkadaşlar. Burada tuvalet. Burada görüyorsunuz. Şimdi üst katını göstereceğim. Üst katı gösterelim. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar her zaman. Evet. Burada mutfağımız var. Göstermiştim. Bura güzel mi güzel manzaralı balkonumuz, havuz manzaralı. Şimdi gelelim benim odama. Benim odam. Şöyle bir şekil. Aslında şuraya da bir tane kitaplık koyabilirdim. Bir dakika şunu şuraya alalım bu arada arkadaşlar. Kitaplık koyalım mı? Koyalım be. Neden attıysam ben de atmaya alışmışım. Arkadaşlar kimseye söylemeyin. Burada paralarım var. Şimdi işte arkadaşlar villamız bu kadar. Şimdi villadan o zaman hemen çıkalım. Lan nereye ışınlandın? Allah Allah, bana ne ya? Bu arada arkadaşlar şuraya küçük ev sitesi yapacaktım bu videoda. Söylemişimdir, havuzlu havuzlu. Oh modern evler be. Sen git bakayım şuradan. Git bakayım sen. Tamam. Bura koyunlara ait değildir, onu söyleyeyim baştan. Hemen bloklarımızı alalım. Bloklarımız gri beton. Bu. Hatta bu sefer gri beton yapmayalım. Gri beton değil de bunu yapalım. Şimdi de nerede yarım blok? Heh, burada. Alalım. Tamamdır. Şimdi şöyle hop. Reklam çıkıyor arkadaşlar. Hep özür dilerim bu arada. Yani. Küçük ev sitemiz ne kadar olsun? Bu kadar yeter. Şimdi şöyle çekelim. Tamam.
Evet, şimdi böyle. Ben arkadaşlar var ya birinci şehre en az bakalım kaç blok uzaktayız. 400 blok falan arkadaşlar. Yani bayağı bir uzaktayız. Koordinat zaten orada yazıyor arkadaşlar. Koordinattan anlarsınız kaç blok uzaktayız. Birinci şehrin koordinatını biliyor musunuz onu bilmem. Şimdi şöyle yapalım. Girişi nereden yapacağım? Tabii ki de şuralardan falan. Yani arkadaşlar tık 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 falan pok tok falan ses geliyorsa özür dilerim ondan. Arkadaşlar ben şu duvarları bitireyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar duvarları yaptım gördüğünüz gibi. Şuradan kırınca alsak bir şey çaktım şuraları. İyi. Ne yaptım böyle? Yoksa bunda da mı öyle? Arkadaşlar tek atıyor tek. Ben şu kılıncı yerine koyalım. Bir sefer arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki de evleri yapacağız. Arkada devi gibi bir ev olacak. Yani arka tarafta hemen arka tarafın duvarını da çekelim. Aynen. Aynen. Şöyle. Hatta ne arka tarafı ya? Arkadaşlar direktman şey yapacağız. Evleri yapacağız. Hiç ama hiç havuzu gerek yok. Şimdi birinci evden başlayalım. Birinci evleri sizinle beraber yapacağım. Beyaz beton. Şunu. Tam demir blokmuş bu. Beyaz beton. Bu arada arkadaşlar müstakil evler yapacağım. Tamam. Yok be, böyle. Tamam. Yani şu kadar yeter gibi bana. Şöyle lan. Yanlış koyayım arkadaşlar, pardon. Ondan pardon. Hatta arkadaşlar ben şunun bir iskelesini ayarlayıp hemen geliyorum. İşte iki tane yapacağım. Hatta bir tane yeter mi? Bir tane mi? Bir tane mi? Bu ev bir de bahçesi olsun. Yani o yeter. Havuzlu mu yapalım bahçesini? Yok be. Arkadaşlar bahçesini sizlerle birlikte döşeceğim tabii ki. Şimdi bloklara atalım. Ama feneri neden attım ya? Şimdi hemen geliyoruz arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Bodrum yaparız bir tane.
Aynen, bir tane bodrum yaparız. Şu renklerden, hatta bodrumu şimdi yapalım. Evin bodrumu da olsun. Aa, tamam. Karanlık olmasın. Bu ev acaba kaça satarız arkadaşlar? Kaç elmasa gider bu. Hiç cam yapmayacağım. Cam koymayacağım direktmen. Direktmen bodrumu döşeyeceğim arkadaşlar bu bodrumu. Bir dakika, çatısı da var değil mi? Tamam. Ev direktman benden satılıktır, söyleyeyim ona. Şöyle yerini de döşeyelim. Yerine hangi blok yapalım arkadaşlar sizce? Bence bu. Bu iyi, beğendim bunu. Tamam. Bir de tamam, bura bodrum oldu. Tabii ki de şöyle yapmalıyız ki tamamdır. Evet, bodrumumuz bitti. Şimdi kürek alacağım. Aldık değil mi? Ah mis. Çakıl makıl da koyarız arkadaşlar. Ya bu arada çim bloğunu da almayı unutmayalım. Şöyle yanlayacağız buradan. Tamam. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar videodayım maalesef. Kapatmayayım. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gelebildim. Aramaz diye düşünüyorum bu sefer. Az önce aradığı için özür dilerim. Biraz.
Buraya da çiçek fazla koyamayacağım arkadaşlar. Şuraya oturma alanı yapalım bir tane. Hop. Bir dakika. Hop. Ah. Bir de ortaya da kamp ateşi koyduk mu var ya. Of. Şimdi buraya bir dakika arkadaşlar, yağmuru dolduralım. Şuraya da hemen yapacağım. Bir de tabela gerekiyor. Abi tamam. Şöyle tabelaları koyuyoruz arkadaşlar. Sonra şunları koyuyoruz. Evet bakın. Böyle bir şey yaptım. Şimdi buraya da yapacağım aynısını. Hemen abi. Ya ne oldu öyle ya? Tamam. Ortada ortam da ışıksız kalmasın. Tamam arkadaşlar. Tamam, bir dakika olmadı. Tabii. Tamamdır. Bir tane de şuraya ve şuraya ve şuraya koyduk mu bebek? Bir de şuraya. Tamam. Şuraya. Hop bir de tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir müstakil evli bir bahçe yaptık. Güzeldi. O zaman bir dakika. Buraya sahibinden aşağıda satiliktir. Evet arkadaşlar, yazdık, sahibinden satılıktır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok eğlendik bugün. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.